Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, on altı Temmuz İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. Tüm yarış severlere bol şanslarımı gönderiyorum sevgili dostlar. Yazdığım safkanlar ganyan olsun diyelim. Evet, yorumlara geçmeden önce tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken videomuzun altında bulunan e, beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, e, bugün Ankara koşularımız var sevgili dostlar. Evet, Ankara koşuları devam ediyor. İlk ayakta zaten bir nolu safkanımızın e, rahat kazanacağını zaten dile getirmiştik ve de banko olarak önermiştik. İkilimizi de aldık. E, dört elli gibi ikili verdi. İkilimizi de cebimize koyduk ama maalesef ikinci koşuda e, Room for Yavuz, yani bu mesafe iki bin sekiz yüzü ben kaçıp bitireceğini düşünmedim. Gerçekten e, yani önde gerçekten çok rahat kaldı ve de sonuna kadar direnerek e, koşuyu kazandı. Azmi Zafer olsun, dört nolu Lukomecik bir anda kendilerini gösterdi ama maalesef e, yetmedi. Yani sonuncu at olarak on dört seksen beşe geldi. Demin de yarış bitti zaten sevgili dostlar. E, yani olmadı. Yani keşke burada e, sürprizi arasaydık. E, dedik ki biz sürprizi başka yerlerde aradık ama burada aramadık. Burada üç safkan olarak değerlendirdik ama olmadı. Kısmet değilmiş. İkinci altılı ganyanımızı tabii ki hemen yaptık, oynadık bakalım. E, şans yanımızda olsun diyelim. Evet, geçelim İstanbul koşularımıza. Akşama da Kocaeli var zaten. Kocaeli'de biliyorsunuz katıl butonuna özel olarak son duyumları atacağım. Ben İstanbul'u yavaş yavaş saatlerimiz on dört kırk ikiyi gösteriyor. Yavaş yavaş çıkarttım. E, kurgumu hazırladım. Biliyorsunuz erken olarak sizlerle buluşturuyorum. Birinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde dişilere mahsus bir koşu. Şartlı dört. dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre çime çıkacak yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yani koşuya baktığımız zaman bir olsun kaçar, dört Yaşar Serap kaçar. Geçen koşusunda gerçekten müthiş bir koşu çıkarttı. Yani çimdeki koşusunu e, Saat Gir at başı olarak, Yaşar Serap at başı olarak birinciliği paylaştı. Kurşunili vardı, Lucia vardı. Ahmet Çelik'le Saat Gir gerçekten müthiş bir koşu çıkarttı. E, şimdi baktığımızda Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde piste çıkacak. Yaşar Serap'a e, sevgili dostlar yaptığı son koşusunda biliyorsunuz Vedat Abiş binecekti. Gökhan Kocakaya bindi. E, Ankara'daki koşusundan bahsediyorum. E, şimdi e, tekrar Vedat Abiş'le e, buluşan bir isim. Ben Yaşar Serap'ta e, etkili bir koşu gele-, gelecektir. İlk tercih olarak sizlere önereceğim. İkinci atım ama Altınoğlu Kurşunili. Yavaş yavaş kendisini bulmaya çalışan Akın Sözen'le de iyi uyumdalar aslında. Yazacağız. İki nolu Can Cazım burada tehlikeli bir isim. Dikkat diyeceğim. Gökhan Kocakaya üstünde ve bir no Saatgir Mehmet Ali Akgöbek'le e, tekrar çime çıkacak. Yaptığı son sentiliğinde Enes Bozdal altmış iki kilo ile start almıştı. E, bakalım e, Ahmet Çelik'te gösterdiği performansı yarın e, burada Mehmet Ali Akgöbek'te yarın çok geri planda kalacak bu isim. Yani ya, çimdeki performansı yine gösterirse bizleri yanıltabilir. Dikkat diyeceğim. Yani dört altı iki çizgi bir de sürpriz hanesinde önereceğim isim olacaktır sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. İkinci koşu satış iki. dört yaşlı Arapların bin altı yüz çime çıkacak on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci beşli ganyanımızda bu koşuyla başlıyor. Yani burada istikrarlı safkanların e, yani göremedim. Bir araya toplanan isimler. Yani burada Onnoğlu Küçük Mirza e, büyük ölçüde e, yani burada yükü çekecektir. Liderliği alacaktır. E, sonuna kadar belki direnmeye çalışacaktır. E, son koşusunda on safkanın arasında dokuzuncu oldu Müslüm Çelik'te. Beklentinin çok altında koştu. Ondan önceki koşusu Ankara bin altı yüzde iyiydi. E, yakın ara bir üçüncülüğü var Müslüm Çelik'le. Mürekkep Bürek, Baba Deniz gibi safkanlarla ya aynı mücadeleye girdi. Yani burada ben on nolu Küçük Mirza ile başlayalım sevgili dostlar. Yani kaçıp bitirebilir. Çok çok dikkat edelim. Sonra bir nolu safkan Kral Yazıcı, iki nolu safkan Durusu Bey'i Ali Yıldız'la, sekiz nolu safkan Koşucu Kız Erhan Aktuğ'la son yaptığı ikinciliği gayet tatminkar İstanbul'da iki bin yüz metre çiminde Tahayyül'ün kazandığı koşusu bugün de koşacak zaten. Tahayyül bakalım nasıl koşacak. Ee, koşucu Kız Erhan Aktuğ'la benim sizlere önereceğim e, safkanların arasında yer alan bir isim. Sonra burada e, yaban atmayacağım bir isim daha var. O da ilk defa çime çıkacak olan üç nolu Otantay Mehmet Ali Akgöbek'te çok çok dikkat diyeceğim. Arasında e, yüz on bir günlük aradan sonra pistlere dönecek olan bir isim burada tehlike arz ettiğini ben düşünüyorum. Çok dikkat edilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. E, yani buraya bir beş safkanla geçmiş olduk. on bir, on başta olmak üzere sonra bir, iki, sekiz ve üç şeklindedir ikinci koşudaki sıralama. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşumuza sevgili dostlar. E, amatör binici e, dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre sentetiğe çıkacak Araplara, e, dört ve yukarı Araplara müsait e, bir koşu olacak. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman e, Sude Akman, e, Tuğba e, olsun, Şahin Karataş, Gökhan Çelik, yani e, kadın erkek e, bir koşacaklar sevgili dostlar. Bakalım e, kazasız belasız bir yarış geçimini temenni ediyoruz. Yani burada baktığımız zaman e, Egetay yani gözüme çarpan ilk safkan oldu. İlk tercih olarak değerlendireceğim. E, sonra bir nolu Doruk'un Ayazı, üç nolu Hastarkan ve de beş nolu Baba Zaman. Yani bunları yazmamız doğru olacaktır. Aslında kapatmamız daha mantıklı olacak ama e, yani kalite bakımında yani öne çıkan isimler belli. dört bir üç beş olarak değerlendirdim. Bir koşu oldu. Üçüncü koşu sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu. Dördüncü koşumuza. Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. İkinci altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, on bir e, safkanımızın yer aldığı koşuda e, İstanbul'da yaptığı ilk startında e, güzel bir performans sergiledi. Nevzat Avcı raporluydu. O gün Akın Sözen bindi. İlk defa kendisinde buluştu. E, yaptığı İstanbul'da bin metre çimde e, bir boyla e, ikinciliği e, ele aldı. Akın Sözen'le güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı sevgili dostlar. Gerçekten çok çok e, iyi koşmuştu. E, benim sizlere önereceğim ilk tercihli ismim olacaktır. İkinoğlu Safkan, e, pardon Altınoğlu Safkan, özür diliyorum. Sonra da tabii ki Ikinoğlu Safkan Ahmet Çelik'le ilk defa buluştu. Yani bu iki isimle geçmeye çalışacağım. O da Murat Keçici eşliğinde bin yüz metre çimini gayet başarılı bir ikincilik elde etti. Şimdi Ahmet Çelik'e de teslim edilen bir isim. Yani burada ben de altı ve iki olarak değerlendirdiğim bir koşu oldu. Bu iki isimle geçmeye çalışacağım. Bakalım. E, tabii ki e, sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa e, değerlendirebilirsiniz. Benim sıralamam altı ve iki şeklinde. Evet, geçelim bir diğer koşu. Beşinci koşu kısa vade handikap yirmi iki. dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre sentetiğe çıkacaklar. on safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak sevgili dostlar. Evet, Ömür'ün oğlu. Yani baktığımız zaman yani bilinen stille önde tempo yapıp kaçıp bitirme çok çok yakın gibi görünen bir e, safkan sevgili dostlar. Yani burada ben e, ilk tercihimi Ömür'ün oğlundan yana kullanacağım. Çünkü İstanbul bin üç yüz sentetiği kazandı. Arkasından şart dört yine kazandı. E, şart dört iki sefer üst üste kazandı. Şimdi pek varlık gösteremeyen bir isim ama e, tekrar sevdiği sentetiğe geri dönen üç nolu Ömür'ün oğlu benim sizlere önereceğim ilk tercih olacak. Yanına bir isim önereceğim burada da. Altınoğlu Abbas Bey, Ali Yıldız eşliğinde piste çıkacak. Bu iki isimle yine geçmeye çalışacağım. Ee, bir koşu olacak. O da Abbas Bey de son iki bin metre sentetiği kazandı Ali Yıldız'da. Ali Yıldız'da zaten yola devam dediler. Kilo müsait zaten etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. Buradaki sıralamamız da üç ve altı şeklindedir. beşinci koşudaki sıralama.
Evet, geçelim bir diğer koşu. Altıncı koşu kısa vade bir kısa vade yedi. üç ve Kore İngilizlerin iki bin metre sentetiğe çıkacak altı safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Banko ismim olacak. Kocaeli'de yaptığı e, grup üçte bin dokuz yüz metre kumda Selim Kaya eşliğinde burunla Kayıbey'ine geçirmişti. Güzel bir performans sergiledi. E, tekrar İstanbul Sentetiğine geri dönen, İstanbul Sentetiğine çok iyi başarılı koşular çıkartan bir oğlum Doruk var sevgili dostlar. Ben yarın oğlum Doruk deyip kenara çekileceğim. otuz altı günlük de dinlenme sürecinden sonra pistlere dönüyor. Selim Kaya ile de ikinci kez buluştu. Ee, ben burada üç nolu oğlum Doruk benim yarın net banko adayım olacaktır. Yani burada beş nolu Vincitore Akın Sözen'le, bir nolu Safkan Ayan Kurşun'la, yani burada ona e, sert ciddi rakip gördüm. Bunları da sıralı ikili bahis için değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Yani burada bir Cesur Ali var. Yani gözümü korkutuyor ee, burada ama ben e, tabii ki tek attığım için bir şey diyemeyeceğim. Belki ikili için değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Onu da yazalım. Yani üç bankon beş bir altı. Bunları ikili bahis için değerlendirebiliriz. Çünkü altı da Cesur Ali bir ikincilik yaparsa iyi bir e, ikili alabiliriz. Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşu. E, Atilla Özsoy koşusu. Kısa vade dokuz üç ve Kore İngilizler bin iki yüz için beş safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada üç nolu Riyakar e, yaptı İstanbul Grup üçte bin iki yüz metre çimde gerçekten Mehmet Salih Çelik eşliğinde çok başarılı bir performans sergiledi çıktı. İlk çim yarışında demeyelim. E, gördü e, yani şöyle söyleyeyim. E, İstanbul'da bin altı yüz çimde bir dördüncülüğü vardı. Sonra aradan sonra e, yani son yaptığı çimde aradan sonra bir çim yarışı gördü. Yani aradan demeyelim, Adana'da koştuğu koşulardan sonra uzun aradan sonra bir çime çıktı ve de Mehmet Salih Çelik de güzel bir performans sergiledi. bin iki yüz çimini kazandı. bin altı yüzde ikinci, yine bin altı yüzde bir beşinci oldu Ahmet Çelik'le ama yani burada ben Riyakar'dan yine çok çok etkili bir koşu gelecektir. İlk tercihim üç, sonra dört nolu Subutay ve de beş nolu Safkan da burada dikkat çekilmesi gereken bir diğer isim olduğunu düşünüyorum. üç dört beş benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. sekizinci koşu şartlı beş dişiler aması üç ve yukarı Araplar bin üç yüz sentetik beş safkan yer alacak. Evet, burada da baktığımız zaman yani Adile Hanım yani birazcık sırıtıyor gibi geldi bana. Yani şöyle söyleyeyim, çim performansı gerçekten çok iyi. İstanbul'a bin üç yüz sentetiğe çıktı. Birazcık sanki pisti yadırgadı ama ben yarın e, kalitesi ve e, güç bakımından Müslüm Çelik'le e, Sentik'te ikinci kez e, çıkacak. Bir nolu Adile Hanım benim sizlere önereceğim ilk tercihim. Ama tabii ki yanına ben on üç nolu e, pardon üç nolu Hasas Vedat Abiş'le e, mutlaka değerlendireceğim. E, o da yaptı, Adana'da kazandı. Sonra Adana'da bin iki yüz içimde kazandı. Son koşusunu e, pek başarılı olamadı. İstanbul'a sentetiğe geliyor. üç e, ikinci tercihim ve de yanına dört nolu İncili Han diyeceğiz Mehmet Kaya'yla. Sıralamam bir, üç ve dört şeklindedir. Buradaki sıralamamız sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu dokuzuncu ve son koşumuza geçelim. Handikap on beş, üç ve Kore İngilizler bin üç yüz çim. Evet, on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada ben bir tane alternatif banko Hakan Yıldız'la bomboş kilo Truva Mehmet. Sevgili dostlar, yaptığı son e, koşularına baktığımız zaman gerçekten performansı çok çok iyi. bin altı yüzü kazandı Gökhan Kocakay'la altmış kiloyla. Ondan önce zaten bin dört yüze güzel bir ikinci Ahmet Çelik'le start aldı. Şimdi Hakan Yıldız'la ilk defa buluştu. Bir de bomboş kiloyla yakalanmış sevgili dostlar. Bu safkana çok çok dikkat edelim. Ankara'da hazırlıklarına devam eden, İstanbul'a gelecek olan on bir nolu Truva Mehmet benim alternatif banko adayım olacaktır. Ama rakip hanesinde dokuz, on, yedi ve dört nolu safkanlarda burada bütçemiz doğrultusunda değerlendirebileceğimiz isimler olacaktır. on bir alternatif bankom, dokuz, on, yedi ve dört benim son koşu için sıralamam. Evet, Bursa'dan aktaracağım. İstanbul kurgum bu şekildeydi sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.